Tansu Çiller'den sarayı üzecek karar. Gazeteci İsmail Saymaz, yeni parti kurma hazırlığında olduğu konuşulan eski başbakanlardan Tansu Çiller'in girişimlerini şimdilik askıya aldığını yazdı. Saymaz, Çiller'in halkta yeterli karşılık bulmayacağını düşündüğü için parti girişimini askıya aldığını belirtti. Halk T V yazarı İsmail Saymaz, bir süre önce, "Milletimi özledim" diyerek siyasete dönüş sinyalleri veren ve parti kurma hazırlıklarında olduğu gündeme gelen eski Başbakan Tansu Çiller'in kararını askıya aldığını açıkladı. Saymaz, bugün yayımlanan yazısında konu hakkında şu ifadeleri kullandı. Eski Başbakan ve Doğru Yol Partisi lideri Tansu Çiller, geçen aylarda bir merkez sağ parti kurmak için arkadaşlarıyla temasa geçmiş ve bir dizi görüşme gerçekleştirmişti. Ancak öğrendiğim kadarıyla, halkta yeterli karşılık bulmayacağını düşündüğü için parti girişimini şimdilik askıya aldı. Çiller'in parti hazırlığını yürüten isimlerden Ömer Bilgin de bir süredir telefonları yanıtsız bırakıyor.